Trabzonspor kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fenerbahçe ile maçımız var. Bakalım Fenerbahçe'yi geçebilecek miyiz? Aynı zamanda Brentford'la oynayacağız. O da çok zorlu bir rakip. Kasımpaşa, Eyüpspor, Derry City gibi rakiplerimiz de olacak. Bakalım bu maçları da yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi rakibimiz Fenerbahçe. Bakalım Fenerbahçe'yi geçebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım Trabzonspor Fenerbahçe'yi yenebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Pogba. Ah be, kaçırdık. Yusuf. Fred. Chiesa kaçırdı Chiesa. Fenerbahçe de çok sağlam oyuncular almış ya. Chiesa falan var takımda. Yusuf. Fred. Chiesa. Tekrar Yusuf. Zubkov. Batagov. Şimdi Williams. Batagov tekrar. Pogba. Malheiro. Mendy. Williams. Çok güzel. Zubkov. 1-0. Evet, 1-0 öne geçtik. Chiesa. Kostic, Amrabat, Aral Şimşir aldı. Aral Şimşir gidiyor. Pası Jovic'e. Jovic 2-0. 2-0 Jovic. Livakovic. Yusuf Taha Altı kardeş. Livakovic. Yusuf, Livakovic. Tekrar Yusuf. Fred. Çok güzel. Malheiro. Malheiro'dan Zubkov. Zubkov'dan Williams. Mendy. Aman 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 atamadık. Taha. Diego. Şimdi Yusuf. Kostic. Kostic'ten kaçırdık. Williams. Williams. Pogba. Livakovic kurtardı. Şimdi tekrar Pogba. Haydi Pogba. Pogba ortası. Uy. Evet, 2-0 kazanıyoruz ilk maçı. Bakalım ilk yarıda 2-0 öndeyiz. İkinci yarı neler olacak bakalım. Livakovic. Aman. Talisca. Aman. Oy, oy, oy Talisca. Uf. Kostic attı. 2-1 oldu. Williams. Pogba. Jovic. Atamadı Jovic. Mustafa. Pogba. Malheiro. Malheiro. 3-1 yapıyor durumu Malheiro.
Büyük takımlara karşı genelde golü oluyordu Malheiro'nun. Geçen sene Galatasaray'a atmıştı. Bu sene de Fenerbahçe'ye atıyor golünü. Şimdi Enis Destan kaçırdı. İyi, 3-1'e getirdik durumu. Malheiro. Hadi be. Mustafa. Mustafa gidiyor. Mustafa Eskihellaç. 4-1. Kostic. Mustafa. Fred. Şimdi Mert. Mert gidiyor. Ortası Uğurcan kurtardı. Evet. Trabzonspor 4-1 kazanıyor. Geçen maçta da 4-4 gerçekte 4-1 Fenerbahçe yenmişti. Burada ise 4-1 Trabzonspor kazanıyor. Bakalım ligde de yolumuzda devam ediyoruz bu şekilde. Evet, şimdi rakibimiz Brentford. Bakalım Brentford'u geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Bakalım Trabzonspor Brentford'u geçebilecek mi? Şimdi Arif. Oy, Kerem Demirbay hemen golü bulduk, 1-0. Aman Lewis Potter. Hickey. Kevin Schade 1-1 yaptı. Hickey. Lewis Potter, Kevin Schade 2-1 yaptı. Hemen peş peşe golleri buldular. Bu arada tam öne geçtik derken Arif. Şimdi Mendy. Biol. Tekrar Arif kaptırdı. Şimdi Marlon. Williams. Williams. Top dışarıda. Evet, ikinci yere geçtik şimdi. Lewis Potter, Satriano. Evet, biz de oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Şimdi Williams. Williams gidiyor. Williams tekrar. Okay Flekken kurtardı. Kerem. Muhammed Çam. Kerem. Aral Şimşir. Of, kaçırdı Aral. Biyol. Aral. Okay. Şimdi Williams. Williams'tan Zubkov. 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 Yine ipten aldı Zubkov. 2-2. Evet. Evet. Maçı neredeyse bir puan kurtardık. En azından hani kazanamasak da bir puanı kurtarmış olduk. Tebrikler. Bakalım şu anda zaten 7. sırada yerimizi aldık. İyi, güzel, böyle devam. Evet, şimdi rakibimiz Kasımpaşa. Bakalım Kasımpaşa'yı geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Bakalım Kasımpaşa'yı geçebilecek miyiz?
Şimdi Batagov, Malheiro, Zubkov, Pogba, Marlon, Serdar, Aral Şimşir, Serdar. Şimdi Jovic vurdu, gol 1-0. Luka Jovic. Rodriguez, Espinoza, Da Costa, aman yedik golü. Gol iptal bu arada. Rodriguez. Aman. Aman. 1-1 oldu. Bu sefer attılar. Aman ya. Zubkov. Şimdi Mustafa. Mustafa'dan Aral Şimşir. Aral Şimşir 2-1 yaptı. Serdar. Mustafa. Tekrar Serdar. Batagov. Marlon. Pogba. Şimdi kaçırdı Sadık. Muhammed Çam. Muhammed Çam gidiyor. Aral Şimşir'e verdi. Zubkov ve gol. 3-1 yaptı. Yine Zubkov. Yine Zubkov. Zubkov yine attı Zubkov. 4-1. Fernandes. Aytaç. Espinoza. Fernandes. Uğurcan kurtardı. Evet, alkışlatalım bu arada oyuncularımızı. Malheiro, Deniz kaçırdı. Şimdi Diarra yine kaçırdı. Malheiro. Malheiro, Diarra. Batagov kaçırdı. Atamadı. Evet, 4-1 kazanıyoruz bu maçı da. Aferin çocuklar, tebrik ediyoruz. Evet, şimdi rakibimiz Eyüpspor. Bakalım Eyüpspor'u geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Samu Saiz. Uğurcan kurtardı. Pogba. Ah, kaçırdık. Şimdi Pogba tekrar. Aral Şimşir. Sotil. Kaçırdık be.
Malheiro. Malheiro. Pogba. Malheiro. Uf, güzel attı. Güzel. Emrecan kendi kalesine gol atıyor ve 1-0 öne geçtik. Evet, ikinci yarıya başladık bakalım. Okay. Williams. Aral Şimşir kaçırdı. Ay, Leo Dubois. Dubois attı, 1-1 oldu. Ay, uf. Ucuz atlattık valla. Mendy. Bijol. Sotil. Serdar. Serdar. Kaçırdı Serdar. Şimdi Pogba kaçırdı. Berke kurtardı. Şimdi tekrar Pogba. Berke yine aldı. Evet, maçta bu şekilde bitiyor. 1-1 berabere kalıyoruz. Evet. Gerçi liderler aramızda 10 puan fark oluştu. Yani bayağı bir açık ara lider götürüyor Galatasaray şu anda ama nasıl durduracağız Galatasaray'ı hiç bilmiyorum gerçekten. Evet, şimdiki rakibimiz Derry City olacak. Bakalım Derry City'yi geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şu Aralı'ı forvette değil de Luka Badu'yu oynatayım ya da ya. Badu mu oynasın? Ya da Enis'te de bir deneyeyim bakayım da Enis bir oynasın bakalım bir. Evet, maça başladık. Hadi Trabzonspor, bir 3 puan alalım senden. Muhammed Çam. Penaltı. Penaltıyı veriyor hakem. Topun başında Pogba var. Pogba atıyor 1-0. Şimdi Muhammed Çam. Muhammed Çam geliyor. Zubkov atamadı. Mulen kaptırdı Ferguson. Şimdi Arif. Mustafa. Mustafa'dan Zubkov. Zubkov o bir penaltı daha. Enis mi atsın ya? Enis atsın bu sefer ya. Penaltı vermedi bu sefer. Ama penaltı vardı bence orada. Pogba. Mendy top dışarıda. Arif. Şimdi Mendy. Zubkov. Sottil'e gelmedi. Serdar. Gene penaltı gelir mi?
Evet, penaltıyı veriyor. Bu sefer topun başına Enis Destan var. Enis kaçırdı Enis. Enis'le penaltıdan yararlanamıyoruz. Evet, ikinci yarıya geçtik şimdi. Mustafa kaptırdı topu. Marlon. Arif. Şimdi Aral. Aral'dan orta gelecek mi? Aral Şimşir 2-0. Şimdi Mustafa kaptırdı topu. Malheiro, Serdar. Batagov, Malheiro tekrar. Malheiro. Malheiro, Aral Şimşir. Pası Jovic'e gelmedi. Mehmet Çam. Tekrar Mehmet Çam ortası. Serdar. Mustafa. Mustafa kaptırdı şimdi. McMullen, Batagov kırmızı kart gördü. 10 kişiyiz. Aman ne penaltı. Bu sefer onların aleyhine bir penaltı çalındı. Mulen topun başında. Mulen 2-1 yaptı. Evet, 3 defa penaltı çalındı bu maç. İkisi bizim aleyhimize, birisi de lehimize bir penaltı. Yok, ikisi lehimize, birisi aleyhimize olan penaltı, pardon. Öyle olacak, karıştırdım. Evet, 2-1'de kazanıyoruz zaten. Güzel. 3 puanımızı alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Evet, şimdiki rakibimiz Göztepe. Bakalım Göztepe'yi geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Hadi bakalım. Of, Arda Kızıl'la hemen bir golü yedik. Abi olmaz böyle bir şey ya. Bodo. Bodo kaptırdı. Şimdi Malheiro. Yol. Malheiro. Bodo. Bodo kaçırdı. Şimdi Deniz. Mustafa. Mustafa'dan ortası çok kötü. Kötü yere gitti.
Bijol verdi Poyraz. Poyraz kaptırdı. Şimdi Gökhan. Marlon Malheiro. Poyraz attı. Poyraz attı. 2-1 yaptı Poyraz. Süper Lig'deki ilk golünü atıyor Poyraz. Deniz. Şimdi Poyraz. Gökhan. Aman. Malheiro. Malheiro. Şimdi Mustafa. Gökhan. Marlon. Gökhan. Kerem. Şimdi Mustafa. Mustafa İskellaç 2-2. Evet. Maçı çeviriyoruz. Maçı çeviriyoruz. Bravo, haydi. 2-0'dan 2-2'ye getirdik şimdi. 3 gelir mi? Haydi 3 gelsin. 3 gelsin. Gelmedi be. 3 gelmedi be. Haydi geliyor. 3 geliyor. 3 geliyor. 3. gol geliyor. Haydi çocuklar. İşte bu be. İşte bu be. 3 geliyor dedik. 3 geliyor dedik. 3 geliyor dedik. İşte 2-0'dan 3-2'ye çeviririz biz. Evet, 2-0'dan 3-2'ye çevirdik bu maçı. Çok güzel. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Video buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Başka ne tür hatta eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.